Ne oldu Buğlem?
Bunu etle donut yapmak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Etle donut yapmak istiyorum.
Etle donut mu? Aa, o nasıl bir şey oluyor öyle?
Onu, bakın ben oraya koymuştum.
Evet, burada etin var. Etle donut yapılır mı Buğlem ya?
Yapıyoruz. Ben yaparım.
Aa, senin sihirli güçlerin mi var yoksa?
Evet.
Ben etle donut hiç görmedim.
Şimdi şunları çıkaralım.
Ne yapıyorsun?
Çıkaralım şunları.
Heh. Etini yıkacak mısın?
Hı hı.
Aç çeşmeni.
Aldım.
Kapattın mı? Ne yapıyorsun? Nerede yapıyorsun?
Şimdi, şimdi ilk önce nereye koyacağız?
Neye koyacaksın önce?
Şimdi şu, şunu alalım.
Mangala mı? Allah Allah, çok değişik bir donut şekli olacak.
Hı.
Ay kapandı. Ay dur, ayağı kapanacak. Ay, heh.
Ben şu şeyi alayım.
Mangala tabakla konur mu? Tabaksız koymamız lazım böyle. Evet. Pişiyor mu? Çıt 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 ediyor mu?
Ben de bardak şey yaparım.
Ne alıyorsun? Bu arada bir şey alıyor Buğlem. Ne alıyor acaba bu arada? O ne?
Hamur şey işte.
Evet, orada ne işi var onun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. E bu et yandı burada, yandı yandı. Kokular geliyor.
Hemen ifade edin.
Ara.
İfade çabuk gel buraya, adres veriyorum.
Alıyorum. Adres veriniz.
Verdim.
Hemen geliyoruz.
Gel.
Nari, nari.
Tamam istiyorsan. Yok buraya buraya. O da o da oy.
Söndürdüm, gidiyorum.
Git.
Nari, nari. Bay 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 bay.
Evet artık verdim.
Ne oldu o et şimdi?
Şimdi bunu fırına koyacağız.
Fırına koyacağız. Öyle tabaksız mı koyacağız fırına?
Dur fırını tabak burada zaten.
Hı. Fırınımızı açtık. Aa! O da ne?
Aşağı koyalım.
Tamam, ne var fırında?
Pizza.
Kız sen o pizzalara.
Pizzalar siz buradan çıkın kesin.
Küsün. Biz burada ne yapacağız?
Donut.
Donut yapacağız. Siz niye girdiniz oraya? Neyse biz aşağı koyalım bari. Koyduk aşağıya. Kapatıyoruz.
Bunu kadar çok.
Sonuna kadar ittir anneciğim.
Çünkü bu çok kocaman.
Evet. Kapatalım. Hop.
Bakıyorum.
Ayağımız geliyor gene ayakla. Bom. Ne oldu? Düğmeleri de açtık. Şimdi bekleyelim bakalım pişsin.
Onu on dakika yapayım.
Donut çok uzun sürüyor değil mi yapması böyle? Süslemesi, yapması hepsi çok uzun sürüyor.
Hepsi.
Sence olacak mı? Ben hiç etten donut yemedim Buğlem.
Evet ben de olacaktır bence de.
Et... Sen nerede gördün etten donut'ı?
Babam bana gösterdi yaptın dedi.
Öyle mi? Allah Allah. Donut'ı nerede gördün?
Donutu malzeme aldık, donut aldık.
Öyle mi? Allah Allah. Nereden öğreniyorsun bunları Buğlem? Ben hiç anlamıyorum.
Evet ben de.
Evet, elini yorma anneciğim. Ay bir kokular geliyor BUĞLEM.
Bana gelmedi. Biraz önce gelmişti.
Bana geliyor ama. Ay bir yanık kokusu var. Gelmiyor mu koku?
Geliyor ama biraz biraz geliyor ama çok gelmiyor.
E ne yapacağız? Yansınlar mı?
Yanmasınlar ama bir koku geliyor mu yine de ya?
Evet, bir koku geliyor gene de BUĞLEM ya.
Mutfağımız mı yandı?
Mutfak mı yanıyor? Bir yer yanıyor. Eyvah, ne yapacağız?
Fire yandı.
Ara.
Efendim çabuk buraya gel. Bir şeyde yangın çıkıyor. Ne çıkıyor? Donta mı çıkıyor ya? Başka bir şeyden mi çıkıyor yoksa?
Adresi verin.
Tamam veriyorum.
Hemen geliyoruz.
Geldim.
Dori, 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 dori.
Geldim.
Buyurun BUĞLEM Hanım, neresi yanıyor?
Şurası. Gidelim size bir adres veriyorum.
Söndü mü?
Dik.
Söndü mü? Gidelim mi?
Hı hı.
Bay bay. Dori, dori. Piştiler mi? Aman Allah'ım. <gasps> BUĞLEM, İnanmıyorum. Etten donut yaptım ve pişti mi?
Hı hı.
İnanmıyorum sana. Alsana fırından.
Hayır sen al.
Hayır, sen al.
Hayır sen.
Sen.
Hayır sen.
Sen.
Hayır sen.
Sen.
Hayır sen.
Sen.
Hayır sen.
Ben.
Hayır sen.
Ben.
Hayır sen.
Hayır ben.
Evet.
Hayır sen.
Hayır sen.
Neden almıyorsun ama ben orayı nasıl eğileyim?
Eğlersin.
Ay böyle. Ay alıyorum donut'u. Oo BUĞLEM. Bu da ne böyle? Harika görünüyorlar. Sen nasıl yaptın bir anlat bakayım.
Böyle fırına koydum. Etle yaptım.
Başka nasıl yaptın?
Ben
Çikolataya falan mı batırdın bunları?
burada benim çikolatam yok ki.
Ama batırmışsın.
Evet batırdım.
Üstünü nasıl süsledin?
Üstünü mutfakta süsledim. Senin mutfağında.
Ya ben hiç görmedim. Aa, harika renkli taş çikolatalar koymuş BUĞLEM. Beyaz çikolata, kakaolu çikolata.
Ben bir tanecik şunu ısırdım bakın. Yok ısırmadım, onu ısırdım.
Isırdın mı? Ne zaman ısırdın?
Babam görürken
Ay gel buraya, saçlarını düzeltelim de çikolata olmasınlar. Heh, heh. Aman anneciğim dur şöyle yapalım. Gel bakayım orayı da düzeltelim. Ha tamam. Ne yapacaksın, yiyecek misin?
biraz da şunu yiyeyim.
Ay ay bütün elleriyle girdi BUĞLEM. Allah! O aman Allah'ım, her yerin çikolata oldu. Yavaş, ellerini bulaştırma sakın. BUĞLEM senin üstünde mi çikolata oldu?
Babam
Hii, ay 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 her yerin çikolata olmuş.
babamı göstereyim.
Baban gelir birazdan, otur sen ye şunu hadi.
Babamı çağır hadi.
Babası.
Neredesin? Bak Buğlem neler yaptı bize.
Bakayım.
Koş koş koş, gel gel gel.
<gasps> Aa, ben de yiyebilirim.
Bak.
Allah. Düşüyordum.
Ne oluyor babası? Ona oturma, düşersin.
Düşüyordum hayır.
Sakın ona oturma.
Neden?
Baba o için çocuklar oturur ona.
Sakın.
Ben de oturacağım.
Sakın kırarsın, kırarsın.
Hayır, ben de oturuyorum.
Hayır, kırılır. Kıracak babam Buğlem.
Kırmadı. Aa, bunu ben yiyebilir miyim?
Ama onu Buğlem ısırdı. Neyse Buğlem sen başka ye hadi.
Zaten baba bir tane daha var. Bundan yeseydin.
Evet onda vardı, ondan yeseydin.
Olsun, ben bu yemekleri yemek istiyorum. Kim yaptı bunları böyle? Çok güzel olmuş ya.
Buğlem yaptı.
Hmm.
Etten donut.
Etten mi?
Evet. Bak Buğlem nasıl yiyor bak. Bak ağza bak bak.
<laughs> Bak.
Bakayım sana. Ay, ellere bak.
Bakalım bak ekrana.
Hadi bakalım.
Hayır tamam yaklaşma.
Bakayım ekrandan.
<laughs>
Ekrandan bakacağım.
Ama öyle göremezsin ki.
Nereden? Sen bakamazsın, öyle görünmez.
<laughs>
Baksana. Baban görünür, sen öyle görünemez. Sen gel. Ay! Düşüyordun Buğlem.
Düşüyordum buraya.
Ödüm koptu.
Hmm, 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 hmm.
Bak şimdi sen kameraya göster. Tamam mı? Bak
Neden?
Göster bak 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 annene göster ellerini.
gördün mü? Göster. Gördün mü şimdi?
Ben de kendime bakayım.
Tamam mı?
Tamam.
Ay gördü Buğlem kendini.
Hmm.
Evet. Onlar donutlarını yiyorlar.
Ulan ama hepsini ısırdı annesi.
Aa, Buğlem hepsini tek tek ısırdı gerçekten.
Üçünü de tek tek ısır, hepsinin tadına bakıyor.
E çünkü onlar Buğlem'in.
Gurme misin kızım sen? <laughs> Ağza bak ya.
Baba sen de ye.
Ben hangisini yiyeyim?
Şimdi.
Hah.
Buna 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 hepsini yiyeyim mi?
Ay yeter, hadi bay bay yapın da yersiniz sonra.
Bye bye.
Tamam hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Hmm, çok güzel. Aa, ha.